Hocamları inşallah ben bırakıyorum ekranı. Bangladeş'te, Arakan'da oradaki durumlardan bahsedecekler. Oradaki durumlardan konuşulacak. Müslümanların içinde bulunmuş olduğu halden konuşulacak. Ve onun peşinde de bizler de ne yapabiliriz? Bunları paylaş görüşeceğiz inşallah. Hocam buyurun hocam.
Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mustafa hocamın da bahsettiği üzere inşallah bugün Muhammed hocam bize Arakan'ın halinden, Arakan'daki Müslümanların durumlarından bahsedecek. Ben öncelikle kendisine bir Arakanlı olması hasebiyle Arakan'ın tarihinden soracağım. Arakan'daki Müslümanların hangi devrelerde, hangi memleketlerde, hangi coğrafyalarda yaşadığından bize bahsedecek inşallah. Ben soruma başlayayım. Ee, hocam, e, keyfe kâne târihu Arakan, keyfe kâne bidayetuhum ve nihayetuhum? Min fadlik tefaddal.
هو <clears throat> أراكان تقريبا كانت دولة مستقلة ومسلمة، والقوم معروف باسم روهينجا.
نعم.
المسلمون أصولهم من أراكان، وتقريبا أكثر من ثلاثمئة ولا إلى أربعمئة سنة دولة مستقلة يعني، وجيرانه بورما.
نعم. نعم.
وبعد هذا يعني تقريبا في سنة ألف وسبعمئة وسبعين إلى قريب ثمانين جاء دولة البورما أول غزو إلى أراكان.
نعم. نعم. نعم.
وفي أول غزو هذا فروا كثير الناس إلى طرف البنغلاديش. ذاك الوقت ما كانت الدولة بنغلاديش، كانت الدولة هندوستان يعني.
نعم. نعم.
وبعدين جاء دو استعمروا البريطانيين،
نعم. نعم.
بقي فترة كثيرة البريطانيين. بعد ما خرجوا البريطانيين الدولة البورما جاء مرة ثانية، بدأت الاتحاد الأراكانيين والروهينجا يعني.
نعم. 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 إلى الآن أنا أترجم بعدين. Evet, hocamın anlattığı şey üzere diyor ki Arakan aslında e, bağımsız olan ve yaklaşık üç yüz dört yüz sene boyunca bağımsızlığını ilan etmiş bir ülkeydi. Müslüman bir ülkeydi. Hatta bunlar kavim olarak Rohingya Müslümanları deniyordu bunlara. Tabi e, komşu ülke olarak e, Burma dediğimiz, hatta e, bu Burma ülkesi genelde Hinduizm, Hinduların bulunduğu bir ülke. Bunlar tabi ne yaptılar? Müslümanlara orada e, zulmederek, Müslümanlara her türlü işkenceleri ederek Müslümanların oradaki topraklarını işgal ettiler. Yani Müslümanların ellerindeki bütün hakları, bütün özgürlükleri aldılar. Yaklaşık e, bin yedi yüz senelerinde tabi bu olaylar cereyan etti. Ama Burma, bu komşu devlet, Hinduizm olan şu komşu devlet, bu Müslümanlara bu zulümleri yaptıktan sonra bu sefer İngiltere aynı şekilde bu Arakan'daki Müslümanlara yönelik aynı sömürgeyi, aynı zulümleri, işkenceleri İngiltere devleti de yapmış oldu. Tabi Arakan'daki Müslümanlar, Rohingya Müslümanları bu tür eziyetlere, bu tür işkencelere maruz kaldılar. Peki ne oldu oradaki Müslümanlar? Oradaki Müslümanların çoğusu işte başta Bangladeş, ayrı bir devlet tabi burası. Bangladeş'e göç etmek zorunda kaldılar. Tabi Bangladeş bunlardan bir tanesi. Çünkü en çok göçü alan ülke Bangladeş oldu. Bunun yanı sıra işte Suudi Arabistan'a gidenler oldu. Farklı farklı devletlere göç etmek zorunda kaldılar. Onun için Arakan e, tabiri caizse hem yüz ölçümü hem de nüfus olarak e, çok yani az bir kitle kendisinde kalmış oldu. Şimdi hocama biz ikinci sorumuzu da soralım. Hocam, keyfe kâne el-an halul muslimin fi Arakan? Yani keyfe yaişun, keyfe el-an haluhum?
الآن حالهم ليس بجيد كثير، لأن لا لا ما بقي الأراكانيين والروهينجا المسلمون في في الأراكان أو في بورما حاليا، لأن تحت سيطرة البورما الدولة أراكان الآن، فما بقي هناك كثير.
Ne?
وإلى الآن موجود الاضطهاد والقتل والجريمة، حتى جاء من من طرف الأمم المتحدة أنه حصل هناك إبادة جماعية كثيرة يعني.
Ne? Ne?
فإلى الآن الناس يفرون من هناك إلى بنغلاديش أو إلى إندونيسيا أو إلى هند أو إلى تايلاند، الدول الجوار يعني.
Ne? Evet. Hocam Arakan'daki Müslümanların halinden şu şekilde bahsetti. Yani e, tabi hal çok iç açıcı değil. E, yani ferah içerisinde, rahat içerisinde yaşamadıkları göz önünde zaten. Aynı zamanda e, şu ana kadar hala Burma'nın zulmü altında, onların hükmü altında yaşayan bir e, ülke oldu Arakan'daki Müslümanlar.
Zaten ülke dedik ama ülke olduklarını hala e, kabul yani kabullenemedi. Hala ülke olduklarını kimse kabul etmedi ve aynı zamanda zaten Burma orada hem zulümle hem sömürgeyle bütün işkenceleri yapmakta ve aynı zamanda aynı zamanda göç hala devam etmekte. Yani hala Arakan'daki Müslümanlar yerlerinde, o beldelerinde yaşa, yaşayamıyorlar. Oradan bir şekilde kendilerini kurtarmak istiyorlar. Bir şekilde oradan çıkıp ya Bangladeş'e ya başka bir ülkeye gitmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Ve e, tabii yani siz de biz de bir hesap edelim. Düşünsenize, ibadetlerinizi özgür bir şekilde yapamıyorsunuz. Özgür bir şekilde kendinize ait haklarınız yok. Hiçbir şekilde hiçbir tarafa böyle kendi isteğinizle meyledemiyorsunuz. İlla ki orada Burma sizin başınızda ve size musallat olmuş bir ülke olarak siz devam ediyorsunuz hayatınıza. Zor bir hayat. Allah Azze ve Celle oradaki Müslüman kardeşlerimizi bu tür e, belalardan, bu tür sıkıntılardan tez zamanda kurtarsın diyoruz inşallah. Tamam. Üçüncü sorumuz olarak da hocamıza şunu soralım. Ee, hocam, ma ihtiyacuhum, mâzâ yahtacun el-an hum fi Arakan?
طبعا حتى يعني قبل ما نتكلم عن الآن مخيمات موجودة في بنغلاديش، تقريبا ستة مخيمات موجودة يعني في إلى المدينة كوكس بازار.
Yani
وقبل بهذا يعني الآن الآن ما بقي في في الأراكان إلى مساجد والمدارس. إذا وجدوا البيت هذا بيت المسلم يحرقون البيت مباشرة، يعني لا ينظرون هم من داخلهم موجود يعني. فالناس الذي موجود الآن هم في الغابة، لا يوجد في القرى يعني، هذا هو حال. وطبعا الإعلام لا يوجد لأن الحكومة اللي هو حكومة العسكر، فبسبب هذا لا يرى كثيرا ماذا يحصل هناك.
ne?
نحن ما نرى هذا، أكثر من هذا بكثير هناك يحصل يعني.
Ne?
والآن تقريبا ستة المخيمات موجودة في بنغلاديش كوكس بازار، وطبعا حالة أسوأ بكثير لأن كل المخيمات مقفلة والناس لا ممكن يخرج لا ممكن يدخل، كله في المخيمات، والاحتياجاتهم كثير والعدد كثير والمضيقة كثيرة.
Ne?
طبعا هناك احتياج الماء والطعام والمساجد والمدارس والحمامات، يعني الأشياء هذا كثير احتياجات موجودة يعني.
Ne?
Evet. Biz ihtiyaçlardan bahsettik. Hocamız yani zaten Arakan'ın kendi topraklarında hiçbir şekilde bir mescit yok. Ve aynı zamanda Müslümanların, yani şu ev Müslüman evi dendiği zaman o ev yakılıyor, yıkılıyor. Ee, tabiri caizse Müslüman hiçbir hakka sahibi yok Arakan'da. Tabi haliyle bunlar Bangladeş'e göç ediyorlar. Bangladeş'te altı tane kamp merkezi var. Koksa Bazar denilen bir yerde, Bangladeş'in bir nahiyesinde, bir bölgesinde altı tane çadır kent dediğimiz yer var ve burada işte tabi suya ihtiyaç var, yemeğe ihtiyaç var, mescide ihtiyaç var, kalacakları yere ihtiyaç var. Yani çok e, perme perişan bir haldeler. E, ne bekliyorlar? Müslümanlardan ne bekliyorlar? Müslümanlardan yardım ellerini uzatmalarını bekliyorlar. E, zor bir durumdalar, zor bir haldeler. E, biz Müslümanlar olarak da ne kadar onlara yardım edebilirsek bizim yanımıza o kar kalmış olacak. Şimdi hocam ben son bir soru daha sorayım. Kem kâne adedu l'Arakan fi kable meselen mi'et sene vel an kem adeduhu? Yani mal farku beynehuma?
يعني أكيد يعني تقريبا إلى خمسة عشر إلى عشرين مليون كانت عدد النسمة تقريبا، لا لا نعرف بالضبط يعني. الآن ما بقي إلا مليون يعني حتى في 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 أراكان يعني كلهم خرجوا يعني بالدفعات يعني.
Ne? Ne?
من ألف وتسعمئة وثمانية وأربعين تقريبا بدأ بعد ما خرج البريطانيين، فكل سنة سنتين هناك يحصل وبعدين يفرون المسلمون يعني، فبالدفعات يعني.
Ne?
الآن الدفعة الموجودة هنا تقريبا في بنغلاديش موجود إلى تقريبا إلى عشرة مليون، إلى هذا على حسب الأمم المتحدة هنا في المخيمات. أكيد هناك موجود كثير ناس خارج المخيمات، وجاءوا كثير ناس قديما وهم لا مو موجودون في المخيمات، خارج المخيمات، هذا لا ليس محسوب يعني.
Ne? Evet. Biz nüfusundan sorduk. Arakan'ın nüfusu kaçtır dedik. Hocamız da şöyle dedi. Yaklaşık yani on beş yirmi milyon takriben nüfusu olan bir bölgeydi Arakan. Ancak bu işte zulümler, işkenceler ve Burma devletinin dayatması sebebiyle e, bir milyon ya kaldı ya kalmadı. O kadar az bir nüfusa sahipler. İşte bunların çoğusu Bangladeş'teki o kamplarda, tabi kayıtlarda olan işte e, Kayıtlara geçen yaklaşık on milyon insan var Bangladeş'te. Arakanlı olarak. Ama bunun yanı sıra eskiden göç edenler var. Kampların dışında yaşayanlar var. Artık oranın hesabını tabi Allah bilir ne kadar insan oralarda e, perme perişan bir haldeler. Peki hocam e, ben şimdi e, Hiranur Derneği olarak sorayım hocamıza, Mustafa hocamıza. <clears throat> Peki hocam, e, Mustafa hocam, Hiranur Derneği olarak Bangladeş'te ne gibi faaliyetler sürdürüyorsunuz? Ne çalışmalarınız var o tarafa yönelik?
Evet üstadım. Hiranur Derneği olarak tabi takriben şu an otuz ülkede faaliyetlerimizi götürmekteyiz. Bundan iki ay önce de asıl bir niyetlendik bir ekip de yine Bangladeş'e yollamaya. Tabi bu hastalığın, pandeminin artması, giriş çıkışların müsaade edilmemesi. Dolayısıyla daha ziyade oradaki yine bir çalışmalarda bulunan partner derneklerimizle beraber şu an götürüyoruz. Neticede hakikaten durum çok vahim. Orada çok iyi hizmetler götürmek lazım. Allah Celle Celaluhu Müslümanların, hani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey Habibim istersen bastığın toprağın altını altın yapayım buyuruyor ya Mevla Celle Celaluhu. Aslında bu hitap peygambere değil, tüm Müslümanların işte bastığı yerlere aslen bir altın niteliğinde. Evet, Suudi Arabistan'ın altı petrol. Birçok Müslüman ülkelerinin olduğu yerler gerek e, stratejik olarak gerek bulunmuş olduğu konum olarak çok büyük kıymetlere, kıymetli gerek madenlere veyahut da kıymetli stratejik konumlara sahip. İşte Müslümanların bu Allah'ın e, işte kendisine iman edenlere bu kadar büyük nimetler içerisinde bir fırsat ama e, tabii ne kadar e, imkanınız varsa, Allah size ihsan etmişse tabii kötü niyetli insanlar da bunu kullanmak istiyorlar. Oradaki e, Allah'ın Müslümanlara ikram etmiş olduğu şeyleri kendi lehlerine çevirmek için Müslümanları oradan kovmanın, Müslümanları uzaklaştırmanın hesap kitaplarını yapıyorlar. Evet, Arakan hocalarımız burada zaten bahsettiler. E, stratejik olarak, konumu olarak da çok mühim bir yer. Ama böyle bir mühim yerin Müslümanların elinde olsun istenmiyor. İstenmediği için de tabii oradaki yönetimlerle beraber e, değişik güçler gerek onları kullanıyor, gerek onlara destek vererek vesaire oradaki Müslümanları oradan yok etmenin, uzaklaştırmanın hesap kitaplarını yapıyorlar. Onun mücadelesini yapıyorlar. Binlerce Müslümanları zaten görmüşsünüzdür, normal zaman zaman haberlerde çıkıyor. Yani adeta öldürülüyor, çektiği işkenceler, sıkıntılar vesaire. Ve oradan e, o zulümden hicret eden kardeşlerimizin çoğusu da işte şu an büyük bir bölümü Bangladeş'te altı yedi tane böyle büyük kamplar var. En az on beş yirmi bin nüfuslu böyle e, kalabalık. E, bununla alakalı tabii belgesellerde izledik. Orada da gördük. Biz hocam da zaten bize atıyor zaman zaman.
Biz dernek olarak, Hiranur Derneği olarak hemen hemen üç dört aydır orada daha aktif bir şekilde çalışmaya başladık. Şu an su kuyuları açıyoruz. Yani üç değişik kademede su kuyuları açıyoruz. Ayrıca orada medrese ilim tahsili bulunan yine yerler varsa oradaki çocuklara iftarlar veriyoruz. Ee, bina inşaatları bir taraftan hayırlar geldiği müddetçe imkanlar dahilinde. Tabii kimsenin orada sabit bir yeri olmadığı için çok ona girişemiyoruz. Ama lakin şu an Hiranur Derneği olarak hocam inşallah gerek kuyu açılışlarıyla, kuyu yardımlarıyla, gerek mescit şadırvanları yapılarak, gerek de iftarlar vererek inşallah oradaki kardeşlerimize sizlerin hayırlarınızı ulaştırmayı hedefledik, gaye edindik. Hocamız da zaten oralı, oralı olduğu için oradan bize bilgiler geliyor. Biz de o tarafa e, elimizden geldiğince sizden bu tür haberleri, bu tür programları zaten yapmamızdaki asıl gayemiz, hedefimiz bir taraftan da ne? Oradaki sıkıntıyı ortaya koyarak oradaki insanlara nasıl yardım elimizi uzatırız? Bunların derdi içerisindeyiz. Bunların gayreti içerisindeyiz. Muhterem izleyicilerimiz, hakikaten oradaki Müslüman kardeşlerimiz çok büyük zulüm altında. Yani inançsız insanlar, merhametsiz insanlar, işte ayet-i kerimede buyuruyor, o müşrikler, imansızlar hayvandır. Belki de hayvandan da daha aşağıdır. İnsanlıktan mahrum bir şekilde her türlü zulmü insanlığa reva görüyorlar. Kendi inançlarında olmadığı için, kendi dinlerinde olmadığı için veyahut da kendi menfaatleri çakıştığı için bu zulmü orada Müslümanlara reva görüyorlar. Mevla Celle Celaluhu bizler de inşallah buradaki sizlerin yapacağınız hayır hasenatlarla, yani bu, bugünkü yaptığımız hizmetin bir kat daha üstüne, daha fazlasına yapmayı hedefliyoruz. Oradaki kardeşlerimizin sofralarını bir şey kurmayı, bir taraftan orada e, mescitler inşa etmeyi, insanların kalacağı yerleri inşa etmeyi biraz daha böyle e, gündüz konuşuyorduk hocamla beraber. Ortalama iki yüz kişiye bir tane tuvalet düşüyor.
Evet. Evet.
Sah ya Seydi.
Doğru.
iki yüz kişiye ortalama, yani kadını erkeği iki yüz kişiye bir tane tuvalet düşüyor. Yani böyle bir zor durumda. Doğru düzgün tuvaletleri yok, şeyleri yok. Böyle e, bir yer yapmışlar böyle. Evler böyle, çadırlar böyle, ağaçtan şeyler.
Çadırlar.
Sıkışık yani, aralarda boş yer bile yok yani. Herkesin kalacağı çok zor bir durumda. Biz burada Allah bizlere ihsan etmiş. Ne kadar şükretsek az ama en büyük şükür de işte bugün Allah'ın bize ihsan etmiş olduğu nimetlere karşı yapacağımız en büyük şükür de muhterem izleyicilerimiz, yapacağımız oraya yardımlarımız, desteklerimiz, hayır hasenatlarımız. Çünkü her şeyin şükrü kendi cinsindendir. İşte Allah bize fazla ikram ettiyse paramız pul olarak, e, nimetlerini verdi. Biz de bunların şükrünü Allah yolunda infak ederek Allah'ın oradaki mazlum ve masum insanlarına, kullarına yardımcı olma, dünya hayatı içerisindekini yaşama fırsatına bizlere destek olma. Bunlar aslında oradaki kardeşlerimiz bu zulüm altındalar. Ama bunların her birisi de bizim burada yapacağımız, bizim onlara de, e, hayırlarımıza destek olmamızda inşallah onların feraha kavuşmaları da bizim için bir vesile. Mevla Celle Celaluhu işte bizim yapacağımız hayırlarla, onların da bize yapacağı dualarla inşallah sıkıntılarımızı giderecek. Mevla bizlere genişlik verecek. Maddi manevi yönde sıkıntılarımızı adeta bir kapı açmış olacak.
Evet.
Evet hocam.
Allah razı olsun hocam. Tabii böyle bahsedince aklıma bir hadis-i şerif geldi. Ee, şimdi <clears throat> İmam Müslim'in rivayet ettiği Enes bin Malik radıyallahu anh Efendimiz naklediyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor.
Allah'ım.
Diyor ki dünyadayken bütün eziyetleri görmüş, sıkıntıları görmüş, her türlü cefaya, eziyete maruz kalmış olan bir Müslüman getirilecek diyor. Allah Azze ve Celle bir sefer, sadece bir kere onu cennetine koyacak ve çıkartacak. Ve buyuracak ki kulum dünyada hiç sıkıntı, eziyet, dert, keder gördün mü? Kul diyecek ki hayır ya Rabbi, hiçbir şey görmedim. O cennetin o güzelliğinden sebep dünyada gördüğü bütün eziyetleri, zulümleri, sıkıntıları unutacak Müslüman. Tam tersi Efendimiz yine sözüne devam ediyor ve buyuruyor ki bu sefer diyor dünyada bütün zevkleri tatmış, bütün istediği şekilde gezmiş, yemiş, içmiş ve bununla beraber ama Allah'a hiç itaat etmemiş, Allah'a iman etmemiş, Rab, Allah Azze ve Celle'ye şükretmemiş. Bu sefer bu kul cehennemi hak ettiği için Allah Azze ve Celle onu bir sefer cehenneme sokup çıkartılınca soracak Allah Azze ve Celle. Hiç dünyada hayır gördün mü? Bir zevk tattın mı? Yok diyecek. Hiçbir şey görmedim dünyada. Hiçbir iyilik görmedim. Onun için değerli Müslümanlar, gerçekten dünya hayatı geçici bir hayat. Evet, belki e, zulümler görülüyor. Biz böyle içimiz e, parçalanıyor, acıyoruz. E, ama şu var, cennette, yarın ahirette kazanan Müslüman olacak. Çünkü Müslüman Allah'a imanıyla, Allah'a şükrüyle, Allah'a ibadetiyle Dünyaya geliş amacını, dünyaya gayesini yerine getirdiği için Allah Azze ve Celle ona yarın ahirette ikramda bulunacak. Ama tabi bu taraftan da biz Müslümanlar olarak elimize düşen görev, bize düşen görev neyse onu da yapmak tabi zorundayız. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslümanın Müslümana olan durumunu anlatırken kelbunyani, bir duvar gibidir buyuruyor. Yeşuddu ba'du ba'dan. Bazısı bazısını kapatan, dolduran bir duvar gibidir. Aradan bir tuğla alsanız ne olur? Tabi orada bir eksiklik meydana gelir. Onun için Müslümanın Müslümana olan durumu aynı bir duvar gibidir diyor Peygamber Aleyhisselam. Yine tabi WhatsApp hattından soru ve önerilerinizi alabiliriz. İnşallah onları da cevaplarız. Yine ben hocama son olarak bir şey soracak mısınız, söyleyecek misiniz diye döneyim. Ee, hocam, turid tekul şey ziyade?
نعم، البيوت الذي موجود حتى في المخيمات يعني بيوت بالخشب، يعني يعني أسوأ كثير يعني حال، يعني إذا جاء الأمطار يعني البيوت يهدم يعني، فيعني كثير صعوبات موجودة بهذا السبب كنت أريد أقول لك.
Ne? Ne?
فنحن أريد أقول لك يعني ماذا نرى في التلفزيون، وهذا هذا قليل بكثير الحال هناك يعني.
Ne?
إذا واحد يرى حال هناك يعني يفهم ما هو حال، كم سيء حالهم يعني.
Ne? Evet hocam diyor ki yani televizyonda gördüğümüz bunların çok az bir kısmı, bir de asıl bunun içine girmek, onu tam yaşamak o daha farklı tabii. Aynı zamanda diyor bu Bangladeş'teki bu e, kamplarda, çadır kentlerde evler odundan, yani kamışlardan, odunlardan bir yağmur yağdığı vakitte e, evler yıkılıp gidiyor. O çadır kentler hepsi bozulup harap oluyor. Tabi zor bir durum. Allah hepsinin yardımcısı olsun. Rabbim onları bu tür sıkıntıdan korusun, muhafaza eylesin.